Oo, Türkiye. Sese doğru. Allah'ım oturamadım. Sese doğru. Yepyeni bir Euro iki bin dört. iki bin dört mü? Tamam Cemil, kapat kapat kapat. Hoş geldiniz, hepinize mutlu bayramlar ve maç günü diyoruz gençler. Yarı finaller ve rakibimiz Hırvatistan. Direkt maç yap diyoruz ve süper ötesi bir like bekliyorum sizden. Yorum yazmayı unutmayın. Hepinize mutlu bayramlar. Şimdi pardon, Sırbistan'mış ya. Hırvatistan gibi gördüm bayrağı bir anda. Ve bakalım neler olacak. İşte oyuncular çıkıyorlar tünelden. Oyuncularımıza güveniyoruz. Tüm gözler Hakan'ın ve Arda'nın üzerinde olacak. Ve müthiş mücadele başlıyor. Almamız lazım bunu. Yarı final maçı değil mi gençler bu? Yarı final ilk maçı. Herhalde. Yardır. Yardır Maksimovic. Aman çocuklar bak buraya kadar geldik gençler. Yani bir ya da iki video sonra bitecek büyük ihtimalle turnuvamız. Sonra tekrar söylüyorum bunu. Gerçek maçlarımız başladığı zaman on sekizinde büyük ihtimalle Gürcistan maçı. Hangi maç varsa o maçın gününde bunun videosunu atacağız. Kes bıdı bıdıyı. Evet, ilk golü yedik. İlk golü yedik. Geçmiş olsun diyelim. Sergey ama orada Ferdi var. Ferdi şimdi verdi pası. Barış Alper gidiyor. Bir haberim daha var gençler. Buna çok sevineceksiniz. Ayın yirmisini bekler misiniz ya? Ayın yirmisinde hiç kimseye söz vermeyin YouTube'da. Gelin Sesegel kanalına akşam saat büyük ihtimalle beş gibi. Bakın çok sürpriz bir... Vallahi gol yiyorduk. Çok sürpriz bir video olacak. Var ya bomba, sakın kaçırmayın onu ayın yirmisinde. Hadi bakalım. Milenkovic Savic. Oo, bir şey söyleyeyim mi? Güzel isimler var. Orkun. Şimdi Enes geçmez o. Geçti. Barış. Güzel. Ferdi şimdi. Ferdi gidiyor. Ferdi gidiyor. Bol Pilot gidiyor. Çok iyi girdi Ferdi. Şöyle bir şey yapacağım ama riskliydi biraz. Tamam. Güzel verdi pası. İyisi gol. At onu vursan iki saat gol. İşte bu Arda. Arda. Arda Güler, seni gören gözler hep güler. Oo, oo, Türkiye. Gençler biliyorsunuz marş yapmıştım yıllar önce, bilmeyenler için lütfen gidip izleyin. Ay yıldızın parlasın göğsünde yazın. Yıl kaçtı ya? Vallahi var ya, bence yani kendim yaptım diye demiyorum. Bak bir sürü marş dinledim. Tarkan iki bin numaradır da iki bin iki. <coughs> Sizin en sevdiğiniz marş hangisi gençler? Bir oluruz yoluna hadi bastır gönüller coşsun. Tarkan'ın yaptığı bir numaradır. Benimki iki numara. <laughs> Çok da mütevaziyim efendim. Ego var mı biraz? Ego.
Mı? Sizce? Herkes var ya.
Ay ya. Hadi bakalım bir sıfır öndeyiz. Ne oldu Sırbistan? Özelden be. Arda Güler. Yalnız artık sevgili Montella. Ya şu Arda'yı ilk on birde başlat kardeşim ya. Gençler çıldırıyorum, deliriyorum, kuduruyorum ya.
Ya hala diyor ki geçen şeyinde röportajında Montella. Oha hocam. Arda diyor çok iyi diyor. Çok diyor ge- geçen maçta da diyor süper işlere imza attı diyor. Ama diyor bıdı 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 yapıyor. Lan alacağız adamı ilk on bire. Arda bunu hak ediyor falan desene, İrfan Can oradan gömer gol olur. Allahu Ekber. Son anda kaleci. Bence ilk on bire çıkart. İlk on bir başlasın adam. Ya ikinci yarı al istiyorsan tamam ya, bir ilk on bir başlasın şu çocuk ya. Haksız mıyım gençler ya? Verdim pası. Güzel pas. Arda aferin. Enes oradan gömdü gol. Allahu Ekber. Yes! Enes Ünal! Gözlük yap gözlük. Cemil beni çeksene, Cemil neredesin abi? Gözlük yaptı mı? Yapmadı, ben yapıyorum. Yalnız var ya <laughs> gıcır gıcır sesler geliyor şeyden, koltuktan. Bir saniyenizi rica edeceğim. Tamamdır. Haydi bakalım. Teşekkür ediyorum Cemil'cim. Sağ olasın. İşte bu kardeşim. İki oldu iki. İşte Türk izleyicilerimiz. Almanya'da Euro iki bin yirmi dört Germany Enes atıyor yirminci dakikada. Koş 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 Sergey. Tamam iyiyiz iyiyiz. Onu yeme işte. Onu yeme, onu yeme, bunu yeme. Bak da, vuruyorum vurmuyor. Eyvah yedik golü. Eyvah yedik golü. Yahu! Bu nasıl bir savunma? What is going on ya? Ya bu nasıl bir savunma aga ya? Gençler savunamadık. Maalesef savunamadık. Olsun Muşlu tamam. Orada Abdülkerim. Ya aga. Peki sıkıntı yok, iki bir. Kolay geçmeyecek maçlar gençler. Arda. Orkun. Dur Orkun. Dur Orkun. Hocam. Bir şey gördüm. Atar onu Arda. Atar onu Arda. Hayvan ya, senin eldivenlerine tüküreyim. Puy. Sakalını cımbızla yolayım böyle tek tek. Pıing pıing. Hakan. İlginç bir şey yaptı gençler. Böyle elinde döndürdü topu. Sonra gitti direğe mireğe vurdurttu. Bence buradan gol atarız. Bence buradan gol atarız. Oy! Güzeldi. Güzeldi, güzeldi, güzeldi. Devam, tamam, iki bir. Riskli bir skor. Kerem'i aldım. İrfan Can'ın yerine. Ondan sonra şöyle bakıyorum. Ya çok bir şeyimiz de yok. Bu arada mesela Cenk Tosun falan yok burada ya. Nasıl olacak o iş? Çağlar'ı alalım. Şuraya Ayhan'ın oraya. Ee, ondan sonra Kaan Ayhan'ın oraya. Sonra Zeki Çelik girsin. Sağ beke Mert'in yanına. Tamam mı? Bak bunlar önemli. Son olarak da İsmail Yüksek'i alacağım. Orkun Kökçü'nün oraya. Tamam tamam gayet güzel. Çünkü bize defansif oyuncu da lazım. Haydi bakalım ikinci kırk beş dakika. İtalyan hakem Monica Bellucci'nin düdüğüyle başlıyor. Değerli spor severler, Seray severler. Arda. Arda. Arda şöyle. Hocam! Yapıştır kırmızıyı alnının ortasına şırrak diye. Sarı kart mı? Huu, tamam.
Eyvah. Aldım. Alamadım. Tamam aldım. Bir daha. Aldım. Gel. Aldım. Abo! Bu nasıl pas? Tamam sen koş. Fıdıllı. Eyvah yedik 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 yedik. yedik. Beraberliği yiyeceğiz ya. Aa, yapar pasını yap iki saat. Kim o? Kerem gidiyor. Kerem Aktürk gidiyor. Şimdi Enes kendini gösterdi Enes'e doğru. Çok kötü bir pas. Aldım ama Enes aferin. Hocam vallahi bak. Çalmıyorsun düdüğü. Riskli hareket. Topla hiç ilgisi yok. Babic. Tadic. Kostić. İşte bu. İşte bu yandan geldikleri zaman her türlü giriyorlar içeri. Ve attılar golü. Aferin Mert. Yat oğlum yere aşağı. Boş ver. Mert eliyle başlatıyor. Kime? Abdülkerim. Abdülkerim ara pasını yaptı şimdi Enes. Enes offside yok. Yok offside. Arda gidiyor. Arda gidiyor. Arda gidiyor. Arda gidiyor. Dur dur dur. Arda attı bunu. Arda attı. Ha! Yas. Saçmalama ya. Ne yapıyorsun Arda? Gençler bir de var ya direkt vurmadım ki. Çektim yani soluna falan yani. Tüh, Arda ne yaptın Arda? Enes çok iyisin. Enes bir daha. Enes şu ara pasını yaparsan. Çok iyi. Çok iyi Kerem. Vanya. Var ya Vanya. Var ya Vanya.
Yeter lan be, yeter lan.
Hoca, hoca biraz sakinleşsin, ben devam edeyim.
Yeter abi, yeter.
Geri oynamak zorunda. Güzel. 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 Şu anda ama elim kırılırcasına savunma yapıyorum gençler. İşte bu İsmail verdin ara pasını. Çok güzel. Kerem gidiyor. Kerem gidiyor. Verdi pasını şimdi Kenan. Kenan at artık bunu. Kenan. Kalecinin üzerine vurma Kenan. Lan niye bıraktık kornere? Tamam doksan artı. doksana kaçıncı korner bilmiyorum. Ama bu sefer farklı bir şey yapacağız. Şöyle yapacağız. Şöyle yapalım. İki bar seçelim. Dur bakalım ne olacak. Gelmedi. Tamam olsunmuştu. Buradan plase atar Kerem biliyor musunuz? Bak. Evet tabii. Bitir hocam. Bitir. Sırbistan bir, Türkiye iki. Haydi yarı final. Ya yarı final mi çeyrek final mi? Hala beynimde bir soru işareti. Hocam bitir işte bu. Oo, aa, Türkiye. İşte ay yıldızı bayrağımız. Allah'ım yarabbim müthiş bir duygu. Bunu da almayı başarıyoruz. Şimdi göreceğiz ya yarı final mi, çeyrek final mi? Vallahi beynim yanık şu an. Hemen bir bakalım. Ve rakip üzgün. Arda rakibini görüyorsunuz. Teselli ediyor. Dört şutundan birisi gol olmuş Arda'nın. Devam diyelim bakalım neymiş durumlar. Maçı bitir dedik. Şimdi bakalım. Şu anda yarı final. Dani- Danimarka, Türkiye, Belçika.
Sırbistan. Şimdi gençler. Dur. Aa final, finale gidiyoruz herhalde. Bu yarı finalmiş o zaman. Türkiye Portekiz maçı. Gençler. Gör ilk maç bak bizim gruptan Türkiye Portekiz. Hadi ilerle diyoruz. Hadi ilerle diyoruz. Dur durumlara bakalım. Final maçı Türkiye Portekiz yine Arda Ronaldo'ya karşı ya. Ya aga bizim grupta zaten yaptığımız bir maçtı. Ama Ronaldo demek ki neler yaptıysa işte bizim kadro direkt maç yap diyorum gençler. Ronaldo'ya karşı Arda Güler, Hakan Çalhanoğlu. Bakalım neler yapacaklar. Türkiye Portekiz final maçı. Berlin'de Berlin'de sokaklar bomboş. Herkes tribünlere geldi. İşte bizim taraftarlarımız. Ve işte kupa ışıl ışıl parlıyor. UEFA Euro iki bin yirmi dört kupası. Kimin olacak? Büyük final beklenen an geldi çattı ve İstiklal Marşımız. Var mı? Yok değil mi? Bak PES'te bile vardı. Haydi bakalım büyük final, o kupayı kaldırmak istiyoruz kardeşim. Hadi Arda mı Ronaldo mu? Arda mı Ronaldo mu? Arda, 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 Arda. Oynatmazlar. Final bu. Final bu. Ronaldo, aman Ronaldo'ya dikkat. Ronaldo şu anda on sekiz prime dönemine geri dönecek kesin. Dikkat. İrfan Can. İrfan Can. Bol roll. Çok iyi. Oy ormana gitti adam. Bir bol roll daha gel. Güzel pas. Kim o? Mert gidiyor. Mert gidiyor. Bir şey denedim. Oradan soluyla da vurur İrfan Can. Tamam oradan Barış vurdu. Gol! Vursana gol. What? Gençler yeşil vurdum. Yeşil. Eyvah eyvah. Çok zor maç. Hakan. Hakan biraz tombik değil mi burada gençler? Kilo almış burada Hakan. Kapteyn Hakan. otuz iki bin beş yüz like golü. Ha tamam otuz bin de olur. otuz bin de olur. Şöyle. Ulan o kim gitmiş oraya? İrfan Can. Bol roll. Arda'ya doğru. Arda bunu atarsan var ya. Epiksin Arda. Son anda kaleci Costa. Ah be. Palhinha. Verdi şimdi Mendes. Aldık mı? Alamadık. Rafael Leao. Ay. Alıp. Hakan tamam. Şöyle pasım var. Mükemmel ötesi bir pas bu arada. Attım önüme gidiyorum kahveci. Mükemmel bir pas verdi. Şimdi kandıracağız rakibi. İyi paslaşmalar. Enes gidiyor. Enes gidiyor. Bol rol yapıyor. Pasını veriyor orada. Barış vurdu. Gol! Gol! Barış Alper Yılmaz.
Türkiye.
İşte bu.
Türkiye. Ay yıldızın parlasın gözünde.
Nice. Nice.
Ne oldu Portekiz? Özelden mi? Vallahi Barış'ın böyle golleri de var ha gerçekten. Ona çarpıyor, buna çarpıyor, giriyor ya. Gerçi çarpmamış ama sanki. Bizim o hazırlık maçında attığı gole benzemiş biraz. Güzel Barış. Olmayacak zamanda çıkar. Joker gibi atar gider falan yani. Öyle bir adam. Barış Alper Yılmaz. Helal olsun. Şu bir. Alacağız o kupayı, karşıma alacağız. Kupa final maçı. Final maçı. Final maçının adının da yani Ronaldo olması. Rakip. Çok iyi Barış. Dikkat. Yok artık. Oo, Costa. Ronaldo aman eyvah Ronaldo, no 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 no. Kay kay oğlum kay. Ay, penaltı yapıyordum az daha. Mert. Eldivenlerinden mucuksluyorum. İyi hareketler. Horta. Offside. Bruno Fernandes. Onun da pasları çok iyi be. Kanatta Rafael Leao. Adeta rüzgarın oğlu Leao. Gördükçe Zaha aklıma geliyor. Zaha'nın prime dönemleri aklıma geliyor. Leao'yu gördükçe. Hakan güzel hareketler. Hakan. Hakan şimdi verdi pası. İrfan Can. İçeri baktı. Enes gördü. Offside yok. Enes indirdi arkaya. Orada gelişine Barış. Ay son anda Da Costa. Da Costa. Da Costa beni andı. Kaleci Costa. Şey R, L iki yaptım. Tamam. Rafael'e aldım onu. Alamadım onu. Güzel. Hayalimde almıştım. Ronaldo maşallah. Bruno'ya çok güzel pas verdi. Ama hayır işte o geçmesin ama ya. Rafael Leao gidiyor. Rafael eyvah. Adam bir bol rol yaptı. Aferin çok güzel. Mert şimdi İrfan Can önüne attı. Hocam engelleme var. Taç atışını kullanacak. Port Aa faulmüş güzel. Palhinha. Ya şu gerçek olsa gençler. Düşünsenize gerçekten Portekiz Türkiye final maçı ya. Ay yedik golü. Ben ne ay hayır ya ne zaman bir şey hayal etsem. Yiyoruz golü. Rafael Leao yapma be oğlum be. Bir anlık dalgınlık. Bir anlık dalgınlık. Bir bir kabul etmiyoruz bunu. Kabul etmiyoruz bunu. Savunma uyudu orada. Savunma uyudu. Rafael Leao güzel vurdu. Kaleci Mert elinden geleni yaptı ama yapacak bir şey yok. Çok evet kötü. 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 Onu orada bile yetişemem. Yetişemem. İmkan yok. Rafael Leao var ya at at at. Aldım ama Zeki diyor ki o atsa diyor. Biz de diyor. Hocam faulleri görmüyorsun hocam. Kanada doğru verdi şimdi Mendes. Eyvah. Eyvah. Ronaldo. Rafael Leao at. Aha. Hayırlı işler bol güneşler ya. Leao gidiyor biz. Oy Mert. Aferin sana. Ya Leao'yu durdurmak impossible. Aha şuraya şuraya. Çok güzel. Kop şimdi git oradan Kerem. Kop git Kerem. Ya Enes bir şey gördüm. Lan koşsana. Kim o? İrfan Can gidiyor. İrfan Can gole gidiyor. İrfan Can. Golü kes golü kes. Hayır artistlik yaptım. Tık golü atayım dedim İrfan Can nasıl atamazsın onu ya. Beleş golü kaçırdım. Hata benim, suç benim. İrfan Can.
Enes bir şey demedim. Enes at bunu, kurtar bizi. Hay o direklerin Allah cezasını vermesin. Bekleyenler. Hasan abi ne zaman direk vuracak diye bekleyenler hep sizin yüzünüzden oluyor bu. Çok iyi döndük. Kimsin sen? Arda mısın sen? Arda offside yok. Arda ayağını tersiyle at onu yaz köşeye Arda Güler. Hay Costa senin eldivenlerinde. Puy ya. Vallahi ama yeter ya. Ya dakikalar seksen, alacağız bu maçı. Final golü. Hadi galibiyeti, kupayı getiren golü kim atacak? Bence Arda atacak. Ulan yoksa yiyecek miyiz? O da var. Aldım. Çok iyi.
Arda. Arda, Arda gidiyor. Arda, hadi Arda, vur Arda.
Arda! Gol! Arda Güler! Arda Güler! Arda Güler dedim size. Arda atacak o golü.
Helal olsun size Türkiye.
Arda atacak o golü.
Aferin size. Helal olsun size.
Türkiye! İşte bu. İşte bu. İşte bu. Hiç kasmadım. Yok trivela vurayım, yok L iki şut atayım, yok bilmem bir şey yapayım. Yok abi, vurdum direkt boru gibi. Arda Güler, seni gören gözler hep güler canım kardeşim. Var ya, Arda bize kupayı getirecek. Bak nasıl da gülüyor yüzü. Nice gençler, otuz iki bin beş yüz like. Gömçürün. Hala aranızda abone olmayanlar var. Abone olmayı unutmayın. Bildirimlerinizi açın. Hadi yatın çocuklar. Kupa ışıl ışıl parlıyor. Kupa bize göz kırpıyor. Euro iki bin yirmi dört kupa. Hadi alacağız o kupayı. Alacağız o kupayı. Neden olmasın? Bu çocuklar hepsini hak ediyorlar. Güzel bir maç çıkarttılar. Hadi. Ronaldo'ya karşı Arda'ya. Eyvah. Lan çok erken mi sevindik? Hayır hayır hayır. Sakın sakın. Hayır. Yapmayın be oğlum ya. seksen üçte atıyorsunuz. üç dakika dayanamıyorsunuz be. üç dakika ya. Nerede savunma? Abdülkerim ne yapıyorsun sen orada? Ah be Mert, sen de birazcık gayret gösterseydin ya. Puh. Yetişemiyorum ki, dokunamıyorum ki hiçbirine. Eyvah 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 eyvah. Dokunamıyorum, hiçbirine dokunamıyorum. Aldık mı? Please. Please. Lan ne yapıyorsunuz? Biz atak yaparken gol yiyeceğiz ya. Bitirme hocam. Bitirme hocam. Enes. Ya nasıl geçmez? Nasıl geçmez? Abi el alemin pası nasıl geçiyor bak. Hayır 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 hayır. hayır. Hocam hocam bir şey oldu orada. Ha, hocam bitireceğim mi hocam? Tamam iyi, uzatma olsun. Bitireceğim mi? Dört oldu. Bu uzatmalar gençler ya. Hızlı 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 atlayıp zıplamayın. Atlayıp zıplamayın, maça devam et. Vallahi yemin ediyorum bu final heyecanı yaşatmak için sevgili oyun yapıyor ya bu sporu.
Bak nasıl karşımda duruyor gençler. Ay, hiçbir yerinde atıp geçemiyorum var ya. Ulan sen var ya E A F C yirmi dört. Baskı. Baskı çocuklar. Baskı. Baskı. Evet Palhinha. Ne oldu? Pas verecek yer bulamıyorsun değil mi? Zorlanıyorsun. Tabii çünkü niye? Kapatıyorum, her yeri kapatıyorum. Danilo şimdi ama çok yoruldu oyuncular. Benim oyuncular pert. Perte çıktı, perte. Bak. Ya oğlum ne yapıyorsun? dört numara. Palhinha. Ya alamıyorum yahu. Vallahi bileğim kırıldı artık. Ruben Dias. Tamam bizim top. Bizim top, sakin olalım. Şimdi Hakan verdi pasını. İşte kime kime? Herkes dolu. Herkes dolu. İyi çektik. Verdik ara pasını, çok güzel. Kanattan yardırıyor Zeki. Tamam Enes, gördüm seni. Bir şey yap orada, rovaşete yap lan. Oğlum vur vur. Tamam. İrfan Can. Hakan solunla at be bir tane. Ah be Hakan be. Çıkmayacak ha. Biliyorum, biliyorum ya. Ya biliyorum ya. Ciğerini biliyorum. Koş koş koş, baskı. Baskı. Orada Arda'ya atabileydik. Daha iyiydik de Horta. Güzel bir oynatmıyoruz ya. Kendi sahamıza sokmadık ama işte belli olmaz bu. Portekiz'in de sağ solu. Ronaldo maşallah hala oynuyor mu sen ya? Eyvah. Eyvah. E, aktı adam ama öyle bir müdahale geldi ki orada. Şimdi dikkat edelim. Ya bu nasıl? Hocam ne oluyor? Tamam bir şey yok. Tamam. Kaptırmayın. Bileğim çok ağrıdı. Bileğim çok ağrıdı. Şöyle pas ver. Yahu! İlk yarı bitti, inanmıyorum. Allah'ım çok heyecanlıyım. Maça devam et. İkinci yarı alacağız. Kupa ışıl ışıl parlıyor çocuklar. Bismillahirrahmanirrahim. Haydi. Hiç kimse koşmuyor gençler. Çok iyi Hakan. Çok sakin olmam lazım. Olamıyorum ki. Şöyle bir ara pası yaptım. Geçer mi? İrfan Can yardır. Yardır, at önüne. Güzel. Kim var içeride? Bir Allah'ın kulu yok değil mi? Tabii ki yok. Niye olsun ki? Çok güzel. Verdim. Bir daha ver. Easy gol atalım. Easy gol atalım. Arda at bunu Arda. Hayır Arda. Bunu doksana lamba gibi as be Arda be. Ah be. Çok yaklaşmıştık. Hayır. Penaltıya gitmeyecek bu maç. Eyvah. Çok iyi. Çok iyi. Hadi çocuklar bir şans daha. Bir şans daha. Hadi çocuklar beş beleş bir gol atalım. Çok güzel gidiyor. Kerem gidiyor. At bunu Kerem, riske girme. Kerem vurdu, gol. Gol! Kerem Aktürkoğlu. Kerem Aktürkoğlu son noktayı koyuyor Kerem. Öpeyim seni Kerem.
Ay yıldızın parlasın gözünde.
Ağlamak istiyorum değerli futbol severler. Ağlamak istiyorum, böyle bir sevinç yok. Gerçekten o maçı yaptım ya şu an, gerçek gibi. Kerem. Çocuklar yatın. Ne, ne oluyor Cemil? Ben neredeyim Cemil? Cemil.
Ya var ya. Kerem, Kerem, Kerem riske girme dedim. Hadi çocuklar yatın, herkes sakatlansın. Yok mu numaranız ya? Azıcık da biz çirkef olalım. Biz zındık olalım. Çok iyisin Abdül. Hayır, ne oldu orada? Ronaldo sakın. Ronaldo sakın. Penaltı yapacağım. Ay Mert. Penaltı yaptım.
Arda, Arda gidiyor.
Penaltı yaptım. Yapmadım.
Arda, hadi Arda.
Ha, Ronaldo.
Vur Arda. Arda, Arda ve
İteleyin oğlum. Hocam bitireceksin mi? Depo oğlum. Bitti işte bu. İşte bu.
helal olsun size çocuklar.
İşte bu.
Aferin size.
Hak ettik.
Helal olsun size.
Alnımızın teriyle.
İşte bu.
Sonuna kadar. İşte Fıdıllıoğlu, Ferdi Kadıoğlu. Ne oldu Costa? Özel ben. Arda'ya teşekkürler, Kerem'e teşekkürler, Barış'a teşekkürler, İrfan Can'a teşekkürler, Mert'e teşekkürler, Enes'e teşekkürler. Herkese teşekkürler, Zeki'ye teşekkürler. İşte sevinç. Oo, oo, Türkiye ay yıldızın parlasın göğsünde. Ve işte kupa. Ve işte kupa seremonisi. Kaptan Hakan geliyor. Arda geliyor. Arda Güler, seni gören gözler hep güler. Hakan, gel artık Hakan. İşte Hakan. Neden olmasın ya gençler? Bir hayal, bir rüya. Neden olmasın şu ya? Hadi bakalım otuz iki bin beş yüz like. otuz iki bin beş yüz like. Pekala gençler, finali aldık. Kupayı da aldık. Sizleri çok çok seviyorum. yirmisinde, bu ayın yirmisinde bayramdan hemen sonra çok özel bir video geliyor. Sürpriz bir video. Sakın o videoyu kaçırmayın, olur mu? Sizi çok seviyorum. Hepinize şimdiden mutlu bayramlar diliyorum. Cansınız. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz. Bye bye. Türkiye. Türkiye. Ay yıldızın parlasın gözünde.